Evet arkadaşlar, Karaağaç'tan Yanıkağıl Bozopa giriş tarafındayız. Şu an jandarma ekipleri ileride yolu kapatmış durumda arkadaşlar. Bozopa'da yangın devam ediyor. Şöyle ileride gösterdiğim gibi size alevler devam ediyor. Bir yandan müdahale ediyor. Arkadaşlar, Bozopa'da durum şu an kötü. Her taraftan dumanlar çıkıyor şu an. Biz de fazla yaklaşamıyoruz. Sizlere buradan görüntüleri aktarmaya çalışıyorum. Bozopa'da durum bu şekilde. Değerli arkadaşlar, işi olmayanlar, diğer yollardan gitme imkanı olanlar Bozopa tarafından, Karaağaç tarafından, Yanıkağıl tarafından bu yolu kullanmasınlar. Yolu da işgal etmesinler. Çünkü burada trafik kapanıyor. Şurada ileride jandarma ekipleri şu an yolu kapatmış durumda. Çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Çünkü giden su tankerleri var, gelen itfaiyeler var arkadaşlar. Yolları kapatmayalım. Sizden de bu şekilde görüntüleri aktarayım size. Bozopa'da, Büyük Yoncalı Bozopa'da arkadaşlar yangın devam ediyor.